Yine Abdurrezzak Efendi bundan asırlar önce rivayet ettiği İmran bin Husayn isimli sahabeden. فَكُنَّا نَتَذَاكَرُ الْعِلْمِ. Biz oturduk ilim müzakeresi yapıyorduk diyor bu sahabe. İlim müzakeresi. İlmi konular. Şu yaptığımız da bir ilim müzakeresidir. İlmi bir konudur ve cennet bahçesidir. Kâle fekâle raculun. O müzakere yaparken bir adam, sahabe olmayan bir adam dedi ki La tetehaddesu illa bima fil Kur'an. Dedi ki Kur'an'dan başka bir şey konuşmayın. Sadece Kur'an'da ne varsa onu konuşun. Başka bir şey konuşmayın. Söze baktığın zaman güzel gibi gözüküyor, öyle mi? Kur'an'dan başka bir şey konuşmayın. Güzel gibi gözüküyor, öyle değil mi? Kur'an'dan başka bir şey konuşmayın. Böyle bir söz söyledi. فَقَالَ لَهُ İmran İbn Hüseyin. O adama bu İmran İbn Hüseyin dedi ki, çünkü arif insan. Sözün ne manada söylendiğini biliyor. O adamın neyi maksatla söylediğini biliyor. Nereye bu söz gidecek biliyor. Ona dedi ki inneke le ahmakun. Sen elbette ahmak birisisin. Bak bugün böyle yapan birisine desen sen adam sana feryat eder. Bas bas bağırır. Sahabe diyor. Muhakkak sen ahmak birisisin. Evecette fil Kur'an salate zuhri arba'a reka'at. Kur'an'da öğle namazının 4 rekat olduğunu buldun mu sen? Yazıyor mu Kur'an'da öğle namazı 4 rekattır diye? Kur'an'dan başka bir şey söylemeyin derken hadisleri inkar mahiyetinde söylüyor bu adam. Yani hadis madis dedi bana bir şey söylemeyin. Sadece Kur'an'da ne varsa onu okuyun söyleyin maksadıyla söylüyor. Bunu sezinleyen sahabe muhakkak sen ahmak birisisin. Öğle namazının 4 rekat olduğunu Kur'an'da buldun mu? Hangi ayette yazıyor? Vel asra arba'a rekaat. İkindi namazının 4 rekat olduğunu buldun mu sen Kur'an'da? Yazıyor mu? Hangi ayette yazıyor? Bunlar Kur'an'da yazmıyor. Ama hadisler bize öğretiyor. Dikkat edin. Sen hadisler olmadan, Resulullah'ın sünneti olmadan Kur'an'ı anlayamazsın. Kur'an'ı anlama mümkün değildir hadissiz. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünneti de Kur'an'ın beyanıdır, izahatıdır, tafsilatıdır. İkisini birbirinden ayırt edemezsiniz. Yine devam ediyor. La techeru fi şey'in minha. İkindi namazının 4 rekat olduğunu ve namazı kılarken de o 4 rekattan hiçbir şeyde sesli, cehri kılmayacağını Kur'an'da buldun mu sen? İkindi namazı sessiz kılınır.
Hangi ayette yazıyor? Hangi surede yazıyor? Vel mağribe selâse reka'at. Akşam namazı 3 rekat. Techeru bil kıraati fi rekateyn ve la techeru bil kıraati fi rekat. İlk iki rekatında cehri okursun. Cemaatle kılındığı zaman istersen yalnız başına kılıyorken de cehri okuyabilirsin. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Yani çoklarımız yapmayız ama bizim mezhebimizde de caizdir. Diğer mezhepte olanlar yapıyor zaten. Yani akşam namazını kılan birisi, efendim yatsı namazını kılan birisi, sabah namazını kılan birisi, farzını kastediyorum. Yalnız başına kılarken de isterse sessiz okur, isterse de bir imammış gibi sesli de okuyabilir. İkisi de caizdir. Ama genelde bizim kültürümüzde okumamak, gizli okumak yerleşmiş. Ama fıkhen, Hanefi fıkhına göre ikisi de caizdir. Bunu yeri gelmişken de söyleyeyim yani. Akşam namazının ilk iki rekatında cehri, son bir rekatında gizli okunduğunu buldun mu sen Kur'an'da yazıyor mu? وَالْعِشَاء أَرْبَعَ رَكَعَاتٍ. Yatsı namazı da 4 rekattır. Techeru bil kıraati fi rekateyn ve la techeru bil kıraati fi rekateyn. İlk iki rekatında cehri okursun, son iki rekatında sessiz okursun. İmam kıldırırken veya kendi başına kılarken. Buldun mu sen bunları? Vel fecre rekateyn techeru fihima bil kıra'a. Sabah namazı da 2 rekattır, ikisinde de sesli okursun. Buldun mu böyle Kur'an'da? Dikkat edin. Namazın 5 vakit olduğunu, vakitlerinin neler olduğunu, kaçar rekat olduğunu ne yaptı? Sahabe açıkladı. Bunları sen Kur'an'da buldun mu? Bulamazsın. Çünkü yazmıyor. Yazmıyor diye haşa bunlar yok mu demektir. Hadisler yazıyor. Onun için sen ahmak birisisin diyor o sözü söyleyen. Ahmak birisisin. Evet. Ve bu rivayeti yapan Ali ismindeki zat diyor ki bu adam, bu sözü söyleyen adam bid'at sahibi, bid'at ehli birisi değildi ama وَلَكِنَّهُ كَانَتْ مِنْهُ, o sonradan onlardan oldu diyor. Bid'at ehli olanlardan oldu. Görüyor musunuz? Şimdi bir örnek vereceğim şimdi. Günümüzün profesörlerinden birçoğu çıkıyor. Birçoğu çıkıyor. Televizyonlarda çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Bayraklı Bayraktar. Bayraklı Bayraktar. Kendisini bir sefer gördüm. Kabe-i Muazzama'da gördüm. Bir hacım bana tanıttı. Dedi ki bir hacım, hocam burada bir hoca var. Karadenizli. Benim hocalarım da Karadenizlidir.
Hemşerimiz gelmiş, profesör gelmiş diye bütün Karadeniz'de hacılar ziyarete geliyor. Gelenleri dinden, imandan edip edip gönderiyor dedi. Kiminmiş bu dedim ya? Bak dedi, bak orada oturuyor. Baktım bu bayraklı bayraktar. Ne diyor bu hacı abi dedi. Dedi ki aha da Kur'an'dan size konuşuyorum da aynı Kur'an'dan başka bir şey konuşmayın diyor ya. Haşa ben Karadenizlilerin konuşma şeklini eleştirmek açısından söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Dedim ya benim kendi hocalarım efendim Karadenizli, kayınbabam Karadenizli. Onun için öyle bir şey zannedilmesin sakın. Aha da Kur'an'dan konuşuyorum da Kur'an'da şeytan taşlama diye bir şey yoktur da, uyduruktur da. Kabe'nin karşısında haccın vaciplerinden olan ümmeti Muhammed'in istisnasız mezhebi, meşrebi ne olursa olsun hepsinin ittifak ettiği şeytan taşlamayı inkar ediyor. Kur'an'da yoktur da aynen İmran bin Hüseyin'in sözünü söylüyor. İnneke le ahmakun. İnneke le ahmakun. İnneke le ahmakun. Kur'an'da yok diye inkar ediyor. Aynen bak bu sahabe diyor. Öğle namazının 4 rekat olduğu yazıyor mu? Yok mu şimdi öğle namazı? İkindinin 4 olduğu yazmıyor mu? Bir başka arkadaşım diyor ki televizyonda çıktı konuşuyor. Bakın da al size Kur'an. Göstersinler bana bu Kur'an'da kaza namazını kılmak nerede yazıyor? Dikkatinizi çeker. Kaza namazını kılmak nerede yazıyor? Göstersinler. İnneke le ahmakun. Aynen bu sözü söylüyor. Ben demiyorum. Sahabe söylüyor. Kaza namazı kılmak hadislerde yazıyor. Efendimiz bizatihi de Hendek Savaşı'nda o harbin verdiği telaşeden kılamadığı namazları kendisi kaza etti. Hadis kitapları kaza namazıyla ilgili bir sürü hadislerle dolu. Ama bu Kur'an'dan başka bir şey okumayın dediği için cahilleri de kandırmak için bak Kur'an'da nerede yazıyor? Ha, Kur'an'da yazmıyormuş diyor, cahil de inkar ediyor.